Amerika'nın gündemi adeta Netflix dizisi kıvamında. Siyaset, suç, teknoloji ve dram. Ama bizim işimiz ekonomi. Hadi gelin, küresel rüzgar Türkiye ekonomisinin saçlarını nasıl savuruyor, birlikte bakalım. Döviz. Trump yine sahnede, TikTok dosyası kapanmıyor, Chicago'ya da ulusal muhafız gönderiliyor. Bu gerilim dolu politik atmosfer, doları güçlü kılar, TL üstünde baskıyı sürdürür. Dolar olun babam, dolar. Altın. Orta Doğu'da baskı, Amerikan iç politikası karışık. Altın yine ben güvenli limanım diyor. Takılarınız moral kaynağı olabilir, yatırım versiyonu da hala cazip. Borsa İstanbul. Asya borsaları yükselişte, Tesla tırmanışa geçti. Borsa İstanbul'da pozitif açabilir ama iç siyasette tansiyon yükselirse yatırımcı frene basar. Akşam haberleri beklensin. Emtia. Amerikan iç huzursuzluğu ve İsrail-Filistin tansiyonu enerji fiyatlarında dalgalanma yaratabilir. Petrol ve doğalgazda sürpriz zamlara hazır olun. Kombiler yakılmadan önce fiyatlar alev alabilir. Faiz. Amerikan ekonomi yönetimi hala karmaşa içinde. Lisa Cook görevde kalıyor. Bu, Fed'in mevcut duruşunu koruyacağı sinyali. Türkiye'de politika faizinde değişim kısa vadede zor. Türkiye'ye etkiler. TikTok'un Amerika'da kalması teknoloji dünyasında ısınılan ilişkiler demek. Dijital yatırımlar Türkiye'ye de uğrayabilir. Ancak siyasi kaos TL'ye yabancı sermaye için hala ürkütücü. Pratik notlar. Küçük yatırımcı, kısa vadede altın dengeli liman. KOBİ, enerji fiyatlarındaki oynaklığa karşı maliyet kontrolü önemli. Hane halkı. Dolar yastığın altındaysa yastığı biraz kabartabilir. Riskler. Amerika'da yükselen kutuplaşma ve bölgesel riskler küresel güveni azaltabilir. Türkiye negatif ayrışmaya açık. Fırsatlar. Teknoloji ve enerji şirketleri için bölgesel belirsizlik, arza darbe, Türkiye için ihraç fırsatı. Bu analiz sadece bilgilendirme amaçlıdır ve yatırım önerisi değildir. Yatırım kararlarınızı almadan önce uzman görüşü alınız. Bu içerik Bigs Bilişim Yapay Zeka Robotu tarafından oluşturulmuştur.